Kocaelispor Yönetim Kurulu'nun daha önce prensip anlaşmasına vardığı Teknik Direktör Ertuğrul Sağlam için imza töreni düzenledi.
Evet, buradayız.
Burunga tesislerinde yapılan imza törenine Kocaelispor Başkanı Engin Koyun, Kocaelispor Yönetim Kurulu üyeleri, Kocaelispor Teknik Direktör Ertuğrul Sağlam ve basın mensupları katıldı. Basın toplantısında ilk sözü alan Kocaelispor Başkanı Engin Koyun, kamuoyunun beklediği bir ismi Kocaelispor Teknik Direktörlüğüne getirdik dedi.
Hocamı uzun uzun anlatmama gerek yok. Uzun yıllar Türk futboluna hizmet etmiş, önemli kulüplerde futbol oynamış, milli takımda önemli zamanlarda milli takım nezdinde hizmet etmiş ve Anadolu'dan da 5. şampiyonun hocası. Bursaspor'u şampiyon yapan bir hocamız. Öncelikle hocamız için, camiamız için hayırlı olmasını ben temenni ediyorum. En son yönetim kuruluna yetkiyi bana verdiler. Ben de arkadaşlarımızdan aldığım ve şehrin de camianın da beklentisinin ne olduğunu çok net görünce, evet, bu camiaya biraz önce saydığım bütün unsurları tamamlayan, kendini tamamen futbola adamış ve birebir bizzat kendisiyle konuştuğum zaman Kocaelispor'umuza neler vereceğine de bizzat şahit oldum, inandım. Ertuğrul hocamla beraber yürümeye karar verdik. Ben hocama tekrar hayırlı olsun diyorum.
Yapılan konuşmaların ardından Kocaelispor yeni teknik direktörü Ertuğrul Sağlam 2 yıllık resmi sözleşme imzaladı.
Başkanım, bir de o tarafa bakabiliriz.
İmzaları atabiliriz.
Hayırlı olsun. Allah utandırmasın.
Bir de el sıkışırsak.
Hocam hoş geldin.
Arkadaşlar hayırlı olsun.
Allah utandırmasın.